Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Sınava on altı saat kala bir video çekiyorum. Ee, şimdi genel duygu durumumdan bahsedeceğim. Sonra da e, kendimi sakinleştirmeye çalışacağım ve bu kadar. Şimdi şöyle arkadaşlar, biraz stresliyim. Ama içim çok rahat bu sene. Yani geçen sene vicdanım e, rahat olmadığı için stresliydim. Çünkü mezuna kalacağımı biliyordum. Hatta T Y T akşam falan da babamla konuşmuştum mezuna kalacağım hakkında. Yani o kadar emindim. Bu sene içim rahat. E, elimden geleni yaptım. Yani yüzde yüzümü veremedim belki ama yüzde seksenimi verdiğimi düşünüyorum. E, sadece yani bu kadar emek vermişken olmazsa bir korkusu tabii ki de var. Eksik şeylerim var. E, yani kitap bitirmediğim kitaplar, bitirmediğim denemeler, e, yapamadığım bazı deneme analizleri. Bunlar benim gözümü birazcık korkutuyor. E, onun dışında e, sakin olmaya çalışıyorum. Tekrar yapmaya çalışıyorum. E, bazı tekrarlarım yetişmiyor. Ya çok mükemmeliyetçiyim ya da bilmiyorum. Bu şekilde yani elimden geleni yapmaya çalıştım bu sene. Sonucum ne gelirse gelsin içim çok rahat bir şekilde kabulleneceğim onu. Ondan eminim. İnşallah mutlu olarak kabullendiğim bir şey olur. Çünkü üzülmek gerçekten istemiyorum. Ee, hakkımızda hayırlısı olsun. Değil mi? Hakkımızda gerçekten hayırlısı olsun. Umarım e, başardım diye de video atmak nasip olur.